Safranbolu Diyet Terapi Sağlıklı Yaşam Merkezi'nde görev yapan Eda Hayat, erken yaşta ekran kullanımının çocukların duygusal, sosyal ve bilişsel gelişimini olumsuz etkilediğini belirtti. Terapi Sağlıklı Yaşam Merkezi'nde çocuklara belirli oyuncaklar ve aktivitelerle teknolojiden uzaklaştırarak sosyalleşmeleri sağlanıyor. Psikolog Eda Hayat, ailelerin ekran kullanımı konusunda bilinçlenmesini ve çocuklara sağlıklı rol model olmalarının büyük önem taşıdığını belirtti.